Günaydın arkadaşlar. Aslında tünaydın çünkü saat şu an tam 1:30. Biz ancak kalktık. Çok geç kalktık. Bir gün öncesi biz çok az uyumuştuk. Zaten söylemiştim. Dün akşam böyle bir sokaklara çıktık. Ama böyle sokaklar çok ilgimizi çekmedi. Bir yere oturmak da istemedik. Böyle Carrefour vardı. Oraya gittik. Empanadas aldık. Böyle Powerade falan aldık. Eve geldik. İşte Eurovision vardı. Onu izledik. Sonra uyuduk. Sabah çok zor kalktık. Çok yorulmuşuz. Ben zaten hem gribim hem rahatsızım. Görkem çok gibi, onda hiçbir şey yok. Ama ben böyle biraz çok yorgunum yine. Neden ben grip oldum, onda hiçbir şey yok, onu da bilmiyorum. Neyse şimdi kalktık, burada bir kahvaltı yerine geldik. Dün menülerine bakmıştık. Menüleri uygun, fiyatları güzeldi ama kahvaltıyı kaçırmışız. Şu an brunch aşamasındayız. 12'ye kadarmış kahvaltı. Biz de böyle bir cappuccino söyledik. Sonra ortaya ne söyledik? Tortilla de patatas söyledik. Şimdi burada tortillaları meşhurmuş İspanya'nın. Bu da omlet ama böyle kalın puf bir omlet. İçine patates, soğan tarzı bir şey oluyor. Şimdi gelince gösteririm. Böyle 1 euro falan. Hola, gracias. Evet, omletimiz de geldi. Omlet yanında böyle şeyli ekmek, domatesli bir ekmek ve şurada da bir sandviçimiz var. Mozzarella jambonlu. Ha ne diyordum? Böyle bütün tapasları, her şeyleri 1,5 euro, 1 euro, 2 euro o tarzlarda, yani çok uygun. Tapasları var, churroları var. Bugün oraya gideceğiz. Oradan böyle birkaç tapas falan çeşit deneyeceğiz. 100 çeşit var. Of. 100 çeşit olan bir mekan. Oraya gideceğiz ondan sonra. Bugünkü programımız biraz sıkışık olacak. Çünkü biraz geç kalktık. Geç başlayacağız güne büyük ihtimalle. O yüzden hızlı hızlı gezeceğiz. Artık gezerken görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Plaza de Cibeles yani Cibeles Meydanı'na hoş geldiniz. Sabah otelimizden çıktık, kahvaltımızı yaptık. Sonra birkaç alışverişimizi yaptık ve bu güzel meydanda takıldık. Burada arkamda gördüğünüz yapı Cibeles Sarayı, Cibeles Palace ve bu önceden Palacio de Comunicaciones yani Komünikasyon Sarayı'ymış. Bütün iletişimler, telgraflar, önceden posta ofisi olduğu için bütün iletişimler buradan dönüyormuş. Şimdilerde de Cibeles Sarayı olarak anılıyor. İçerisine girip gezebilirsiniz. Ama en üst kata terasına çıkmak için 10 euro veriyorsunuz. Biz büyük ihtimalle çıkmayacağız. Önündeki anıtta, önündeki çeşme Sibele Çeşmesi. Adını Tanrıça Sibele'den alıyor. Gördüğünüz zaten Tanrıça Sibele iki tane aslan tarafından çevriliyor ve bu da Cibeles Fountain deniyor. Buradan sonraki durağımızda dümdüz devam edeceğiz ve Puerta de Alcalá yani Alcala Kapısı var. Alcala Kapısı'na dümdüz yürüyerek görmeye gideceğiz. O zaman yolculuğumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi gate'i gördük. Puerta Alcala'yı gördük. Şimdi El Retiro Parkı'na geldik. Burada güzel bir yürüyüş yapacağız. Size etrafındaki güzelliğini göstereyim, manzarayı. Burada Kristal Saray var. Kristal Saray'ı göreceğiz. Böyle buraları gezeceğiz. Buradan sonraki durağımızı da Kristal Saray'dan sonra anlatırım.
Selam arkadaşlar. Şimdi parkı gezdik. Parktan sonra buraya geldik.
Donc en fait, on est resté une heure dans le train.
Museo del Prado, yani Prado Müzesi'ne geldik.
On est rentré à 17h20, 25.
Prado Müzesi dünyadaki en ünlü müzelerden bir tanesi.
Donc une heure, bah, c'était entre
Madrid'in de en önemli 3 müzesinden ilki. 3 tane önemli müzemiz var Madrid'de.
Et il y avait rien à voir, ça, on savait pas quoi voir.
Bir tanesi Museo del Prado, bir tanesi Thyssen Museum, en sonuncusu da Reina Sofia Müzesi. Onu böyle notlardan arada çaktırmadan bakıyorum. İspanyolca isimlerini hatırlamak çok zor. Bir de bayağı yorulduğum için artık ezberim de gitti. O yüzden hep notlardan bakıyorum. Şimdi biz buraya geldik ama giriş 24 euro, o yüzden içine girmeyeceğiz. Hani 24 liraya vermek istemedik. İsteyen olursa geldiğinde giriş bu taraftan, bu taraftan girebilir. Ön tarafına yolu ve ön tarafını çektik. Ön tarafta bir çalışma vardı yine. Brandaları indirmişler. O yüzden güzel bir görüntü yakalayamadık. Ama olduğu kadarıyla ben yine çekmeye çalıştım. Buradan girebilirsiniz. Burası daha çok Rönesans eserleri üzerine 8700'ün üzerinde resim çalışması var. Birçok ressamın.
C'est bien.
Yine az önce heykelini gösterdim size videoda, Goya'nın eserleri var.
Et on va
Yine birçok ünlü ressamın eserleri var.
Allez, on va essayer
Thyssen Museum daha çok hani yeni modern sanat eserlerinin olduğu.
d'avancer. On a
Bakayım hangi ünlülerini yine unuttum.
Donc on s'est dirigé sur le vers Barcelone, mais en fait, c'était aujourd'hui, on a encore le temps de manger.
Francis Bacon'ın, Pablo Picasso'nun, Marc Chagall'ın eserleri varmış orada da. En son 3. müzemizde Reina Sofia'da daha çok Avrupa mimarisinden Miro'nun, Juan Gris'in, yine Pablo Picasso ve Salvador Dali'nin eserleri varmış orada da.
Ça Ouais, c'est là-bas que la plupart, c'est bien pour une heure, 1h30, on va 2 heures.
Biz üçüne de girmemeye karar verdik. Şimdi burada birazcık oturduktan sonra hemen yanımızda yine görmüşsünüzdür.
Ah ben, 30 minutes pour que ce soit un peu à l'aise, et 2 heures,
Burada bir kilise var. Kilisenin adına <laughs> yine bakayım. San Jerónimo el Real diye bir kiliseymiş.
Parce qu'on avait rien noté, hein, pour voir
Buraya girelim. Buranın içine bakalım nasılmış. Oradan sonra da artık bir şeyler yiyoruz çünkü kahvaltıdan sonra hiçbir şey yemedik.
Mais non,
Daha böyle yeme fırsatımız olmadı.
elle est
Polenlerden dolayı da deli gibi hapşırıyor.
Je crois que c'est celle qui voulait publier. Ah, bah alors on va la regarder, moi j'allais dans la chambre alors.
Hapşırmadan konuşursam süper olacak. Neyse, burada biraz dinlenip kiliseyi gezelim.
Atocha tren istasyonuna hoş geldiniz. Dear passengers. <laughs> Ay, sesim çok kötü arkadaşlar. Çok fena polenden, güneşten hapşırıyorum. Öksürmüyorum da hapşırıyorum. <laughs> Daha öksürük yok. Umarım olmaz. Ah, böyle bir yer burası da. Ah, burnum kıpkırmızı oldu. Ay ay ay, sesim de değişti gibi. Ama böyle ne zaman güneşe çıksam bir de ormanın içinde polenler falan boğazımda dolu dolu. Ay, umarım geçer. Görkem hadi bunu da sen söyle, ben söylemeyeyim. Atocha tren istasyonunun özelliği.
Yani tren istasyonu içinde botanik bahçe var. Şöyle göster bir sana.
Burası. Göstereyim botanik bahçeyi.
Yani ilginç. Yani tren istasyonunda görünce alışkın olmadığımız bir görüntü.
Uçuşan kuşları falan. Aynen, kesinlikle.
Özelliği bu.
Ha. Tatlış. Botanik bir tren istasyonu. Evet. Kamerayı kendime çevirerek devam edeyim dedim. Şimdi bizim buradaki işimiz bitti. Başka planımız da yok. Gidelim biraz bir şeyler yiyelim. Saat 7 oldu. Kahvaltıyla duruyoruz hala. Güneşi kaçırmadan planlarımızı da sekteye uğrattık. Hızlı hızlı gezelim istedik. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Yarın da yine full gezmeli bir gün olacak ve yarın akşama kadar gezeceğiz. Çünkü de akşamda otobüs biletimiz var. Nereye olduğunu söylemeyeceğim. Videonun sonunda sürpriz olsun. Bir sonraki videoya da hazırlık olsun. Evet arkadaşlar, tapasların 1 Euro'dan başladığı, her şeyin çok uygun fiyatlı olduğu ve 100 çeşit tapasın olduğu yer burası. Şimdi içeri gireceğiz. İçeriden sipariş vereceğiz. En sonunda fotoğrafını atarım çünkü burası çok gürültülü olacak gibi. Ben Latino diye bir tatlı şarap söyledim. Böyle hafif, çok güzel. Bir tane biramız var. Buraya Nonina diye bir set söyledik. Nonina'nın fiyatı 6 euroydu. Böyle karışık bir tabak. Bir chicken wings söyledik yanına. Chicken wings 2,5 euroydu ve patates söyledik. Bu da 2,5 euro. İçecekler de bunlar da birer buçuk euroydu. Şarap ve bira. İkisi de birer buçuk euro. Bu şekilde. O zaman bize afiyet olsun.